Evet arkadaşlar, yeniden günaydın. 4 Ağustos 2022 lüfer çinekop maceramız devam ediyor. Solumda köpekler var. Biraz tedirginim ama bir şey olmaz. Cevdet var. Benden hemen sonra geldi. Güzel bir su var. Yani aradığımız su böyle bir su. İnşallah bir şeyler tutarız. Önce bana, sonra oltası suda olan herkese rast gelsin. İlk atış. Ve başlıyoruz. Hemen önümde dalgalar biraz yüksek. Sağa doğru ata ata balığı arayacağız. Modifiye ettiğim, kancasını değiştirdiğim Hansen Pilgrim 22 gramla yola devam. Günlerden 4 Ağustos, balık hakkında size bilgi vereyim. Yaklaşık 10-15 gündür meralar sürekli yoklanıyor. İnsanlar geliyorlar. Balık çok seyrek ama oltaya geliyor. Yani ne kadar seyrek? 20 kişinin olta attığı bir merada tutulan balık sayısı toplamda 3 ile 5 arasında gidip geliyor. Önceki gelişimde çok hızlı sarmadan balık almıştım. Şimdi yine normal temponun biraz altında sararak balığı arıyorum. Cevdet de sağımda balığı arıyor. Herhangi bir hareket olursa birbirimize haber vereceğiz. Kullandığım malzemeden bahsedeyim size. Savage Gear CCS 260 kamış kullanıyorum. 4000'lik Shimano Vanford. Misine olarak da Stroft'un E4'ünü kullanıyorum. Genelde lüfer çinekop avlarında E3 tercih ediyorsunuz, onu biliyorum ben. Fakat Mevsimi geldiği zaman levrek de aradığım için misinamı biraz kalın tutuyorum. E3 ile E4 arasında kalınlık farkı var. Bunun yanı sıra misinanız ne kadar ince ise o kadar fazla mesafe yapıyorsunuz ama E3 ile E4 arasında benim açımdan çok fazla bir problem yok. Ha, bu arada neredeyim? Mera'dan bahsedeyim size. Çoğunuzun bildiği bir mera Harabeler diye geçiyor. Harabeler nokta olarak nerede? Küçükboğaz Gölü'nün hemen doğusunda kalıyor. Burada bir restoran var. Şurası. Muhtarın yeri diye geçiyor. Doğu tarafımız, yani sağ tarafımız da Haralomba mevkii olarak geçiyor. Balığın gelmesini beklerken size kamış konusunda bilgi vereyim. Biz bu avlarda sert ya da orta sert kamışlar kullanıyoruz. Çünkü attığımız sahteyi istediğimiz gibi yönlendirmemiz lazım. Aksiyonu verebilmemiz lazım ve bizim sahtelerimiz %80 oranında metal gruplardan oluşuyor. Jigler ve kaşıklar. Jigler ve kaşıklarda balığın vuruşunu daha net hissetmek için sert kamış tercih ediyoruz. Ve bütçenizin yettiği kadar da hafif kamışlar tercih ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz biz yaşadığımız yer itibariyle şöyle bir avantaja sahibiz. Meralar bize çok yakın ve gün içerisinde uzun süre avlanıyoruz. En küçük ağırlık bile belli bir zaman sonra daha ağır hale geliyor. O yüzden malzemeleri hafif seçmeye çalışıyoruz. Bu arada köpekler yavaş yavaş bana doğru geliyor. Onları başımdan sağmam lazım. Evet, kovmam lazım. Aç! Aç! Şu an ürkütmeyi başardım zannedersem. Başka tarafa gidiyorlar. Güneş yükseldikçe suyun ne durumda olduğunu biraz daha iyi anlıyorum.
Öyle bulanık bir su yok. Bulanık su olmayınca da attığım sahteden eminim. Balık varsa alacaktır. Şu an sudan çıkan balık standart bir boyda değil. Yani bu sezonun gerçek manada içine girdiğimiz zaman boylar genelde standart oluyor. Ya lüfer oluyor, ya çinekop oluyor, ya sarı kanat oluyor. Ama şu sıralar bu üç balıktan da yakalanabiliyor. Bazen lüfer, bazen çinekop, bazen sarı kanat. Köpekler yine geldi. Aç! Köpekleri yine püskürtüyoruz. İyice av konsantremi bozdu. <laughs> Aç! Aç! Hadi gidin. 2 gün önce tam bu bölgeden balık aldım. 2 tane de kaçırdım. Sonra kontrol ettiğimde kancaların pek keskin olmadığını fark edince kancayı da değiştirdim. Evet, bir tane geldi. Evet arkadaşlar. Bir tane aldım. Aa, düştü, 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 düştü. İşte kancayı da değiştirdiğimi söylemiştim. Değiştirdiğim kanca da gayet güzel. İşte bazen nasip. Şimdi ilk vuruşu burada aldığımız için burada bir süre takılacağız. Maalesef kaçırdık balığı. Bu ilk balığı kaçırınca da insan bayağı bir demoralize oluyor. Balığı kaçırdığımız bölgede olta atmaya devam ediyoruz ama artık evet geldi, gelmedi, hayır. Bir vuruş daha aldım. Jig atmaya gerek duymuyorum. Çünkü bulunduğumuz mera hem çok derin değil artık hem de dalga büyük değil, dalga yüksek değil. Evet, burada daha vuruş yok. Biraz dolaşalım. Sağ tarafında balık almıştım. Oraya doğru ata ata gideceğim biraz.
Olmazsa sol tarafa geri döneceğiz. Merada şu an 5 kişiyiz. Sizlere bir tane balık göstermeyi çok istiyorum. İnşallah gelir. Bir balık yakalayacağız gibi görünüyor. Çünkü su çok güzel. Tabi sıcaklık açısından değil ama öyle dalgasıyla, hareketiyle sanki balık verecek gibi görünüyor. İlk balığı kaçırdığımız bölgeden bayağı bir uzaklaştık. Biraz daha uzaklaşalım. Balığın olmasını ümit ettiğim bölgeleri es geçmek istemiyorum. Güneşi görüyorsunuz karşımda. Güneş yavaş yavaş denizden doğmaya başladı. Bereketiyle doğsun inşallah. Evet, bayağı geldik. Artık buradan sonra geri döneriz. Hatta sahte değiştirelim. Böyle bir jig takacağım. Geçen sene bu jigle güzel balıklar almıştım. En azından jig attığımız zaman dalgalar karşısında daha avantajlıyız. Bu jigi çalıştıramazsak başka bir jigle devam edeceğiz. Jig attığınız zaman aksiyon vermek gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Jig sahteleri kaşık gibi atıp düz çekemezsiniz. O şekilde balık almanız imkansız değil ama çok zor. Geçtiğimiz sezon güzel balıklar aldığım başka bir jig. Kaşığın ulaşamadığı bölgeye jigler ulaşabiliyor. Açıktadır diye jig atmaya başladık. Hemen karşımızda bir tekne var. O da muhtemelen palamut için orada ama belki de sırtı yapıyordur lüfer avı için. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Güneş açtı, bir de bu kaşığı deneyelim. Buraya gelirken metal anlamında en skorer kaşık ve jigleri aldım. Yani geçen sene hatırı sayılır balıklar alan malzemelerle geldim. Ama henüz bir şey yok. Eğer palamut gelirse size söz salacağım. Çinekop gelirse düşünürüm. Malum Ağustos ayındayız. Güneş kendini gösterdiği andan itibaren iyi bir sıcak başladı. Bazı arkadaşlar şortla geliyor. Çizme kullanmıyorlar sıcaktan dolayı. Evet arkadaşlar, geldi bir tane balık. İnşallah kaçırmayız. Sahteyi değiştirdik. Evet. Evet. İlk balığımızı aldık arkadaşlar. Evet, bakın şu güzelliğe. İlk balığımızı aldık. Vurduğu sahteyi gösterdim size. Şu an bulunduğum bölge sabah balığı kaçırdığım bölge. Evet orası. Biraz açıktan geldi balık. Çok sevindim. Yakaladık. Çinekop yakaladık. Burada şu günlerde sarı kanat da var, lüfer de var derken bize çinekop geldi. Olsun. O dakikaya kadar bir balığın gelmesi için uğraştık. Şimdi nankörlük etmeyelim. Bu kaşığı tercih etmemin nedeninin skorer bir kaşık olduğunu söyledim size. Bir nedeni daha var. Şu an su çok mavi değil. Biraz bulanıyor gibi. O yüzden o kaşığı kullandım. İki olsa ne güzel olur değil mi? Bakarsanız iki de olur. Bizim Yusuf amca arkadaki, ortadaki arkadaşı Mustafa ya, Yusuf amcanın oğlu. Ben onun burada olduğunu bilmiyordum. Geçtiğimiz sezon bu zamanlar bir lüfer akını vardı. Ve jig kullanıyorduk.
Balık hem açıktaydı hem de atar atmaz saldırıyordu. Bugünden itibaren hava biraz karışacak. Rüzgar olmadıktan sonra balığı aramaya devam edeceğiz. Şunu söylemeden de geçmeyeyim. Balık yakalamadan önce bir tane kaçırdım, iki tane de vuruş aldım. Normalde bu balık vurduğu zaman sahtenize ikinci hamleyi de yapıyor. Yani ikinci hamle, üçüncü hamle yapıyor. Ama maalesef şu an tek hamle tek hamle yapıyor. Aleykümselam, hoş geldin. Ne haber?
İyidir çok şükür olsun.
Var mı hareket?
Yok ya, bakamadım.
Ya burada bir tane düşürdüm. İleri gittim, bir vuruş aldım. Dedim daha gelmez. Bu tarafa doğru yanaşırken bir tane çinekop aldım. Başka hareket yok. Şurada herhalde güzel palamut alıyorlar.
Dönüp duruyorlar orada ya.
İşte palamutun olduğu yerde de bu balık gezmiyor. O yüzden biraz uzaklaşayım dedim ya. He.
Aynen.
Ne yapıyorsun, iyisin?
İyidir çok şükür ya.
Yaramazlık yok.
Yok ya, tatildeyiz işte.
He.
Gezdik dolaştık Ege'ye, geldik şimdi buraya. <laughs>
<laughs> Ne kadar buradasın?
Ayın 9'una kadar.
9. Aha. Salı. Daha var ya.
Tamam.
Deniz yükselecek, balık yapar illaki. Günaydın Yusuf amca. Sağ ol, sana da.
Ya balık havası balık yok.
Vallahi çok güzel su var. Bir tane düşürdüm.
Öyle mi?
Bir tane düşürdüm. Bir tane aldım çinekop. Bir de vuruş. Başka bir şey yok.
Anasını şu denize bak ya. Buralarda balık kaynaması lazım.
Palamut var amca, baksana.
Palamut var ha. Siz de lazım ya.
Palamut var.
Ne kadar güzel aldı taraftar. Biraz açık ama.
Kıyıdan ya. Bir saattir dönüyorlar orada.
Suya takmak lazım o suya.
Palamuta atmıyorum. Sezon 15'ine gelene kadar.
Öyle mi?
He. Tutacağım bir tane, eve getireceğim. Bir dünya laf olacak. Hiç gerek yok. Doğru dürüst balık yok. Hani kendimizi de boşuna yormamak lazım.
Aynen öyle dedi. Aynen ne güzel hava ama balık.
Evet, Yusuf amcamız. Önceki videolarda da görmüşsünüzdür. Ben kendimi bildim bileli Yusuf amca buralarda olta atıyor. Bizim için çok değerli bir insan. En az bizler kadar olta atıyor. Kendisine Koca Yusuf diyorlar zaten bizim buralarda.
Rastgele.
Sağ ol, sana da. Var mı bir şey?
Şurada bir tane aldılar, onun dışında bir şey yok. Sende durum nedir abi?
Bir kaçırdım. Düştü kıyıda. Bir tane çinekop aldım. Bir tane de vuruş.
Oo, fenaymış o da ya. Sen onu diyorsun. Ben dün elimdeki balığı kaçırdım ya suya.
<laughs>
Şurada dalganın içinde düştü ortada.
Aha.
Aldım, yakaladım, aldım elimde balık.
Ha.
Ulan dedim çok kullanmış. Şimdi bir yıkayayım dedim, böyle koyayım çantaya. Biraz da kan vardı üzerinde.
Aha.
Kana kokmasın dedim çanta. Hadi yıkıyorum balığı. Bir dalga vurdu suratıma. İrkildim, elimdeki balığı bırakıverdim.
Şeyden solungaçtan tutsana, hiçbir şey yapamaz.
<laughs> Abi hep öyle yapıyorum da o irkilmeyle ben elimdeki balığı bıraktım zaten. Anladın mı?
Büyük değildi inşallah.
Ben ya çinekop ya.
Büyük balık değildi. Ha, <laughs> olsun.
Ha, onun haricinde iki tane daha balık aldım işte.
Ara ara yapıyor ya.
Aynen aynen denk geldi.
Yaz öncesi burada güzel bir fırtına oldu. Yani güzel bir fırtınadan kastım güçlü bir fırtına oldu. O fırtınadan sonra meralarımız çok değişti. Derin meralar sığlaştı, sığ meralar derinleşti. Sezona kadar bir keşif yapacağız. Hani bunu şu açıdan söylüyorum. Geçen sene verim aldığımız meralar bu sene verimsizleşebilir. Bu yüzden sezon iyice kendini göstermeden keşif yapacağız. Yavaş yavaş herkes çıkıyor meralardan.
Buradan bağlıyorlar da. Buradan bağlıyorlar.
Amca lider bağla. Benden daha iyi bağlar.
Bağla da.
Ben daha iyi bağlar.
Abi bağla da.
Profesyonel değilim.
Bağla bağla.
Geleyim ben sana yapayım dedi.
Bağla, bir şey olmaz.
Sen benden daha iyi bağlıyorsun da Allah Allah.
Bağlıyor mu iyi?
Bu benden daha iyi bağlıyor. Bak,
O da bağlıyor, ben de bağlıyorum da Yusuf amca.
Bağlıyor, ikisi de bağlıyor. Bak hocanın bağlama şekli daha değişik, görüyor musun?
vallahi bu benden daha profesyonel.
Hazırla sen şey misini de. Şurada lüfer varmış, onu alayım ben.
Ha?
Al da gel.
Lüfer varmış, alayım. Lideri bağlarım. Şimdi Yusuf amcayı lider bağlayalım.
Abi ya ulan zengin adamın takımı da bir zengin oluyor. Görüyorsun değil mi Yusuf amca? Zengin adamın takımı da zengin. Şuraya bak.
Hocam zengin değil ki. Hoca da zengin.
Ne?
Hocalar zengin olmaz.
Öyle zannediyor. Öyle mi zannediyorsun? Adamın 4 milyonluk bir şey dairesi var İstanbul'da. Her ay 8 bin lira kira almıyormuş orada. Sen nasıl bağlıyor?
Ben 6 sene arabasız gezdim o İstanbul'larda.
Çok büyük iş.
Büyük iş, gel de bana sor.
Daha sağlam büyüm atıyor.
Bunu herkes tek kat yapıyor. Ben çift kat yaptım.
Ben tekrar.
Çift kat yap. Cevdet. Çift kat yap. O misineler birbirini sıkıştırıyor ya. Aşınmayı daha geç yapar. Geciktirir aşınmayı.
Bu ip ne Yusuf amca?
Hayır 2.
Kaç?
0 10.
0.13 mü?
0 10 10.
10 10.
0.10 sana ince ya.
Önce olur mu iyi ya?
Sana
İyi değil mi?
İyi tabii.
ince, sana.
Bana mı ince?
Sana ince.
Ne yapalım onu? Bana iyi geldi.
İyi iyi ya.
Ama renk olarak
Mustafa tutsana.
bir renk alsaydık beyaz beyaz.
Makasım kötü kesiyor.
Beyaz olsun. Fark eder mi beyaz beyaz?
Yok ya fark önemli olan ucundaki ya lider ya.
Neyin beyazı? Döner klips alma Yusuf amca.
Niye?
Klips de şu olmasın.
Aynen.
Anladım. O zaman şey yapalım. Var öbürünü takalım ya.
Ve
Çantada var düz gibi. Var bende var.
Var mı?
Ha.
Mustafa versene bana. Bu döndüğü zaman ip misinen de dönüyor. Burgu burgu oluyor. Ondan sonra kopuyor. Al abi bunu.
Var öbürünü. Öbürünü var elinde kalmış.
Mustafa'da.
Tamam.
Ya 0.10 ince misine. Dalgada kumda hızlı aşınıyor. Olmadık yerde çat diye kopuyor.
Hayır.
Hadi onu geçtim. Takılsın bir levrek. Gitti. Koptu gitti. Ya 0.10 olduğu zaman patlama ihtimali çok yüksek misinenin. Bazen makine kapalı kalıyor. Bir şey oluyor.
Öyle oluyor ha.
Patlar yani. Yusuf amca ah.
Oldu, teşekkürler. Eline sağlık. Sağ olasın.
O lüfer bekliyor hala. Lüfer bekliyor, at diyor. Bana diyor olta at. Sabah biz Cevdet'le beraber geldik buraya. Birimiz doğu, birimiz batı balığı aradık. Aradık yani, aynı yerde olta atmadık. Siz de geldiğiniz zaman meraya dağılın. Değil mi kral?
Evet aynen öyle. Sabit bir yerde kalmayın. Çünkü balık, gezen balık nerede ne zaman vuracağı belli olmuyor.
Tüyoyu aldınız. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Herkese rastgele arkadaşlar.
Herkese rast gelsin.